Merhaba arkadaşlar, ben Mina Tüner, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda çok güzel niyetler ettim arkadaşlarım. Size bekletmek istemediğim için kartlarımı önceden niyetlendim, enerjimi yükledim, niyetimi ettim. Ama siz de Başak Burcu, yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarımla beraber tekrardan bir enerji yüklemesi yapalım. Genel açılım olsun. Başak ve yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarımıza Haziran 2020'de neler bekliyor? Aşk hayatı, iş hayatı, sağlık hayatı. Hadi bakalım hemen niyetlerimizi edelim. Haziran 2020'de sağlık hayatımız, iş hayatımız, para hayatımız bizi ne etkileyecek? Olası geleceğimiz nedir? Haziran 2020'de bize neler bekliyor? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar direkt burada şunu göstermek istiyorum. Direkt dikkatimi çeken Başak ve yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarım. İkili ilişkilerinizde darbe gören arkadaşlar olacak Haziran 2020'de. Arkadaşlarım biraz canınız sıkılabilir. Belki iki yüzlü olan, yani size farklı konuşup başkalarına farklı konuşan ya da ikili bir şeyini yakalayan, sizin canınızı çok yakayan ve maskesini ortaya çıkartacağınız bir durum söz konusu olacak Haziran 2020'de sizin için arkadaşlarım. Çok dikkatli olacaksınız ve hataları neyse göreceksiniz arkadaşlarım. Hayatınızda olan kişinin arkadaşlar. Önceliğimiz bu olmuş oldu. Bakalım. Evet arkadaşlar, belki böyle uykularınızda, rüyalarınızda sizi uyaran mesajlar, rüyalar gören arkadaşlarımı görüyorum burada. Başak Burcu, yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarım. Tüm hayatınızla alakalı. Rüyalarınıza çok dikkat ettiğinizi biliyorum. Ama daha da çok detaylı detaylara takılıyorsunuz. Böyle dualar ediyorsunuz. Kendinizi mutlu ve huzurlu hissedeceğiniz bir Haziran ayı olacak. Bazılarının maskelerini ortaya çıkartacaksınız. Size yapılan haksızlıkları artık yakalayacaksınız diyorum Haziran 2020'de arkadaşlarım. Ve iş hayatınızda çok yükseğe çıkacaksınız. İş hayatınızda güzel tercihler yapacaksınız ya da yani iş yerinizde güzel adımlar, güzel fikirler elde ederek daha güzel paralar, gelirler elde edebileceğiniz bir yükselme seviyesine geleceksiniz arkadaşlarım. Sadece arkanıza döneceğiniz iki arkadaşınız olabilir. Belki kız, belki erkek, bayan olabilir arkadaşlarım. Engelleriniz olmuş aşk hayatınızı bu aşk hayatınızda ama iş hayatınızı etkilememesi için artık araya mesafe koymuşsunuz. Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorsunuz. Aşk hayatım aşkta, iş hayatım iştedir diyorsunuz. Hiçbir şeyi hiçbir şeye yansıtmadan hayatınıza devam edeceğiniz bir Haziran ayı olacak arkadaşlarım. Belki de yaşadığınız sendromu, yaşadığınız şeyi, acıyı hiç kimseyle paylaşmayacaksınız. Normal hayatınıza devam edeceksiniz. Bu şekilde Haziran 2020 sizi bekliyor canlarım. Arkadaşlar böyle dedim ya rüya, çok güzel rüyalarınızda üzerine gidin diye. Çok güzel paralar elde edeceğiniz Haziran 2020 size uğur ve şans getirecek arkadaşlar. Yeni işler, yeni aşklar hayatınıza çıkabilir. Ummadığınız anda eskilerden geri dönüşler alabilirsiniz. Ama hayal kırıklığına uğranmamak adına böyle tekrardan hani bir yalnızlığa çekilmek isteyeceksiniz. Hayatınıza belki kimseyi almamayı düşüneceksiniz. Bu kırgınlığı yaşadıktan hemen sonra arkadaşlarım. Ve burada da diyor ki size gerçekten aşık olan, sizin yolunuzu gözleyen, durmadan size bakan ama sizin bundan haberiniz olmayan belki bir platonik aşkınız olabilir ya da sizin platonik böyle karşıdan uzak mesafeden izlediğiniz bir insanla böyle iletişim kuramadığınız insan da olabilir bu. Bunda bir adım atma, görüşme vesaire bir cesaret geliyor. Arkadaşlarım, hayatınızda dedim ya yeni bir insanla çıkabilir. Aynı şekilde eskilerden de gelebilir. Ama platonik olan bir insan da olmuş olabilir arkadaşlarım. Bu insan ciddi anlamda size çok güzel hayatla gelecek, güzel şeyler sunacak belki de sizinle alakalı. Kabul etmek etmemek sizin elinizde ama Haziran ayında yeni şeyler hayatınızda ve gündeminizde olacak arkadaşlarım. Aşk hayatınızda güzellikler ve yenilikler sizin olacak. Boğaz ağrınız varsa, göğüs ağrınız varsa aman ve aman çok dikkat edin diyorum arkadaşlar. Başak ve yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarım. Soğuk bir şey içmemeye dikkat edin ve <laughs> baş ağrılarınız sık sık oluyor. Nazara yıldızınız bazen çok düşebiliyor. Çok çabuk nazara gelen arkadaşlarım, bu arkadaşlar beyaz tenli olan arkadaşlarım daha çok etkileniyor bu baş ağrısından ve boğaz ağrısı olan arkadaşlarım sanki böyle böyle yüreğiniz, şuranız böyle bir acı hissedeceksiniz Haziran 2020'de arkadaşlarım. Ama çok yakın zaman içerisinde böyle gelip geçecek ya da şöyle söyleyeyim, geçirmiş olduğunuz bir rahatsızlık olabilir. Bununla ilgili çok üzülmüş de olabilirsiniz. Haziran ayında bu hastalıktan daha rahat bir şekilde, mutlu bir şekilde, hani huzurlu bir şekilde o kötü enerjiden arınacağınız bir ay olsun diyelim arkadaşlarım. Bir de arkadaşlar hedeflerinize doğru ilerleyeceksiniz. Yani araba değişikliği, ev değişikliği yapabilirsiniz ya da yatırım amaçlı iş değişikliği de yapabilirsiniz. Kendinizle alakalı, kariyerinizle alakalı hedeflediğiniz ne varsa İş olabilir, ev olabilir. Yani yatırım amaçlı ne varsa, hayallerinizdeki ne varsa, yani şu anda hayalinizde ne varsa ona doğru koşacaksınız arkadaşlar. Hedefinizi belirleyeceksiniz Haziran 2020'de canlarım. Arkadaşlar bir şeye çok üzülmüşsünüz. Belki de hayal kırıklığına uğratan bir insan tarafından üzüntüye uğramış olabilirsiniz. Bir arkadaşınıza anlatma gereğinde hissedebilirsiniz kendinizi. Ama hüngür hüngür belki ağlayacaksınız, içinizi dökeceksiniz Haziran 2020'de. Belki de bu size çok iyi gelecek, iyi ki de anlatmışım diyeceksiniz. Anlatamıyorsanız bile bir aynanın karşısına geçip ağlayıp kendinizi ifade edeceksiniz. Yani şöyle, anlatma ihtiyacı duyduğunuz insanlar arayacaksınız arkadaşlar. Çünkü çok kırılmışsınız, kalbiniz üzülmüş, ruhunuz daralmış, belki ailevi sorunlarınız var, belki de kavuşamama, özlem giderememe gibi bazı şeyleriniz var ya da pişmanlıklarınız var. Yani neyse, biriyle artık bunu paylaşma vaktinin geldiğini, sanki onu paylaşırsanız, anlatırsanız içinizdeki kötü enerjiden, yani o kötü sıkıntılıklardan kurtulacakmışsınız gibi bir şeydesiniz, hani düşünceye sahipsiniz. Haziran 2020'de de bir anlatma gibi yakın hissettiğiniz duygularınızı anlatacaksınız ve çok rahat bir şekilde kendinizi ifade edeceksiniz. Yani birazcık da olsa rahatlayacaksınız canlarım. Sizi gözleyen, gözetleyen, kapılar ardında, camlar ardında, aynalar ardında artık neredeyse size her yerde bakan, aşık olan, sizin bilmediğiniz bir insan var arkadaşlar. Etrafınıza çok iyi ama çok dikkatli bakın diyorum canlarım. Bu insan ciddi anlamda her anlamda size bakıyor. Yani o kadar çok beğeniyor ki sizi her konuda. Yani ya da şöyle söyleyeyim, çok büyüleyici bir güzelliğiniz mi var? Büyüleyici bir karizmanız mı var artık, yani bayanlar ve erkekler artık kim izliyorsa. Yani gerçekten çok etkiliyorsunuz karşıdaki tarafa. Ve siz bunun farkındasınız belki ama bazılarınız yeni farkına varacak Haziran 2020'de arkadaşlarım. Bazen bir arkadaşlar şey görüyorum, birinden çok büyük destek alacaksınız Haziran 2020'de. İş konusunda olabilir arkadaşlar bu. Çünkü iş yerinde böyle belki de aşk hayatınızda olabilir. Engeller olmuş. Yani şöyle, hani bazı arkadaşlarınız tarafından kötülenmiş olabilirsiniz ya da istenmeme gibi, iş değişikliğine gitmek isteyen ya da eleme gibi bir şeyler olmuş olabilir. Aralarından eleme gibi yapan arkadaşlarımızın arasında siz olmasanız bile Sanki sizin isminizle verilmiş gibi vesaire bu bir süreçlere girmişsiniz böyle ama biri sizin arkanızda durmuş ve güzel olanı siz almışsınız. Yani gitmemişsiniz. Öyle söyleyeyim. Güzel olmuş arkadaşlarım. Hedefleriniz neyse, arzularınız neyse güzel bir ay sizi bekleyecek arkadaşlar. Sadece <clears throat> bir hayal kırıklığına uğramışsınız ama Haziran 2020'de yeni aşklar dedim ya, o yeni aşk gündemleri karşınıza çıkacak. Çok güzel, çok harikalarla dolu bir Haziran ayı geçireceksiniz. Tutkulu bir aşk geçireceksiniz canlarım. 2020'de evet hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ama bu çok kısa bir zaman içerisinde gelip geçecek. Rüyalarınıza çok dikkat edin diyorum. Rüyalarınızda bazı şeyleri görebiliyorsunuz ya da rüya, ben demiştim, ben rüyamda bunu sanki görmüştüm gibi diyen arkadaşlarımız da var. Yarıda kalan ya da yarıda kalan demeyeyim de hayatınızda olmak isteyen, yani ev mi almak istiyorsunuz? Araba, tarla, arsa vesaire, bunlarla ilgili artık adımlar atabilirsiniz ya da birikim yapabilirsiniz o hedefinize gitmek için. Güzel düşünceleriniz var, güzel düşünceye sahipsiniz. Birinin hatasını yakalayabilirsiniz. Bu sizi çok kırmış olabilir. Evet, birine çok böyle sarılarak artık anlatacaksınız bütün duygularınızı ya da anlatamadığınız, yani ne varsa artık içinizde tuttuğunuz sırrınız diyebileyim. Bunu artık paylaşacağınız bir ay olacak sizin için ama sırtınızdaki yüklerden de arınacağınız bir ay olmuş olacak arkadaşlar. Yine aşklar görüyorum Haziran ayı içerisinde. Boğaz ağrısına, göğüs ağrısına birazcık dikkat edin diyorum. Ama Haziran ayında bu semptomlardan da kurtulacaksınız çok yakın zaman içerisinde. Bütünün hayrına olsun diyorum. Başak Burcu ve yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarıma güzel niyetlerimi ediyorum. Bütün güzellikler sizin olsun. Sevgi ve sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.